Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor?
Kirli oyunlar.
Tekrar okuyalım.
Kirli oyunlar.
Tekrar okuyalım.
Kirli oyunlar.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Tiyatro oyunu.
Tekrar okuyalım.
Tiyatro oyunu.
Tekrar okuyalım.
Tiyatro oyunu.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Renkli kömür.
Tekrar okuyalım.
Renkli kömür.
Tekrar okuyalım.
Renkli kömür.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Kurtlu erikler.
Tekrar okuyalım.
Kurtlu erikler.
Tekrar okuyalım.
Kurtlu erikler.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Öteki terlikler.
Tekrar okuyalım.
Öteki terlikler.
Tekrar okuyalım.
Öteki terlikler.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Kara kartallar.
Tekrar okuyalım.
Kara kartallar.
Tekrar okuyalım.
Kara kartallar.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor?
Yirmi roman.
Tekrar okuyalım.
Yirmi roman.
Tekrar okuyalım.
Yirmi roman.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Yerli nar.
Tekrar okuyalım.
Yerli nar.
Tekrar okuyalım.
Yerli nar.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Ulu Atatürk.
Tekrar okuyalım.
Ulu Atatürk.
Tekrar okuyalım.
Ulu Atatürk.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Yeni türküler.
Tekrar okuyalım.
Yeni türküler.
Tekrar okuyalım.
Yeni türküler.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Mor marul.
Tekrar okuyalım.
Mor marul.
Tekrar okuyalım.
Mor marul.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Römorklu tren.
Tekrar okuyalım.
Römorklu tren.
Tekrar okuyalım.
Römorklu tren.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor?
Traktör yolu.
Tekrar okuyalım.
Traktör yolu.
Tekrar okuyalım.
Traktör yolu.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor?
Yeni marka.
Tekrar okuyalım.
Yeni marka.
Tekrar okuyalım.
Yeni marka.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Harika okudunuz. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.